Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta gelen şu efsanevi star hediyelerini açacağız arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinizi bekliyoruz. Bu arada size ne çıktıklarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bakalım ana hesabımıza başlayalım. Ya güzel şeyler çıkar İnşallah. Bakalım taktik. O diye taktik olmaz ama hadi neyse. Rastgele. Karakter. Rastgele karakter. Destanslardan son bir tane karakterim kaldı. Neyse ilk karakterimi çıkardık. İlk karakterimizi. Diğer hesaba geçip geliyorum. Diğer hesaba giriş yaptım arkadaşlar. Bakalım burada şey veriyor. Allah Allah, hiç bulaşmayalım. Arkadaşlar burada şöyle bir taktik geliştireceğim. Burada en düşük kupalı karakterle birinci olacağım. En çok kupaya bastım yanlış. O da Byron'muş, 0 kupa. Bununla birinci olup öyle açacağım. Bir de istediği karakterin üzerine tıklayacağım. Bilmiyorum, böyle bir taktik geliştirdim. Yeni taktik. Maça girdim arkadaşlar. Bakalım kazanabileceğim mi? Ben ümitliyim, kazanırım ya. O kadar kötü oynamıyor. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar ben <laughs> her hesabıma karakter çıkacağını beklemiyordum. Neyse. İlkten şanslı. Şanslı başladık. Şanslı devam edelim. Hadi seni de alacağım. Gel. Gel. Aa, ateş edemedim. Ateş edemiyorum, şaka gibi. Sandım yanlış yere attım ha. Korktum. Ultim boşa gitti diye. Şöyle bir tane de emoji atalım. Son kişi nerede? Uf, ortada yükler var. Alalım. Gel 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 seninle beraber. Ya da hiç uğraşmayalım, direkt patlatalım gitsin.
Aa, star hediyesi. Bir de efsanevi geliyormuş. En şanslı günümde olduğumu hissederdim. İlk önce ucuz ücretsizden başlarız. Ucuz burada. Onu bir alalım. Yanlış yere girdim ya. Ama dur, ondan önce bak burada da gelmiş. Star hediyesini de açalım. Bir şey çıkmadı. Ağlayacağım ya. Bu videoda en az iki karakter çıkacak. Tahmini. 6 tane efsanevi açacağız. 6 hesaptan açacağız. İlk birisinden çıktı. İkincisinden bakalım çıkacak mı? İkincisinden kostüm çıktı. Tam bir karakter bir kostüm çıktı. Bakalım diğer hesaba geçip geliyorum. Arkadaşlar sırada en şanslı hesabım var. Bakalım bunda totemimiz şöyle olsun. İstediğimiz bir karakter. İstediğimiz karakter ne olsun? Leon diyelim. Leon'a böyle birkaç kere basalım. Bir de işe yarıyormuş. Bir hesap şansı vallahi çıkma ihtimali yüksek. Hadi 3, 2, 1. Bu sefer ağzına basacağım. Vallahi nazar değdirdim şansı şansı diye. Nazar değdi. Diğer hesaba geçip geliyorum. Diğer hesaba geldim. Bu hesapta 10 kredi veriyormuş. Ya yok mu? Belki görev falan yok mu? Böyle kolay yapılan. Yok. 10 geldim. İlk önce günlük hediyeden başlayalım. Belki yan hesaplarımdaki altınlarla da belki birkaç şey alabilirim. Ne geçtik. Bakalım buradan ne çıkacak. Hadi bakalım iki karakter hedefimiz var. Arkadaşlar ben YouTube'a başladığımdan beri videolar çekiyorum. En az gidip bakabilirsiniz. 4 tane videoda, bu da dördüncü olabilir. Dördüncü galiba bu. Ya dördüncü ya da üçüncü olacak. Efsanevi çıktı. Ya bir de benim en, en sevdiğim bir efsanevi. Güçlü bir de. Vallahi neyse, ikinci savaşçımızı çıkarttık.
Neyse devam edelim. Sıradaki hesaba geçiyorum. Arkadaşlar diğer hesabımıza geldik. Bu hesapta gelmiyor. Bakalım. Günlük hediye olarak 28 elmasa bakalım ne alabiliyoruz. Ama 7500'de mücevheri varmış. İyiymiş. Belki diğer videonun konusu olabilir bu. Şimdilik saklıyorum. Burada da bayağı bir kostüm gelmiş Ender yine. Bakalım buradan <laughs> nasıl gelecek. Yani şansımızı diğer hesapta kullandığımız için bu hesapta pek bir şey beklemiyorum. Arkadaşlar videoda toplamda 2 yıldız gücü çıktı. 2 karakter çıktı, bir tane kostüm çıktı. Arkadaşlar bu diğer videoda sanırım yok, bu hesap değilmiş. O zaman diğer hesaba geçeyim, ben orada anlatırım. Arkadaşlar sonuncu hesabımıza geldik. Bu galiba bir önceki videomda buraya Chester çıktı. Bakalım yine bugün diğer videomdaki kadar şans olabilecek mi? Star hediyesiyle başlıyoruz. Destansı. Bir tane daha efsanevi gelirse var ya, İnanılmaz olur. Bakalım. Kostüm geldi. Arkadaşlar şimdi bu aldığımız karakterlerle ve arkadaşlar bir anda konuşamadım. Aldığımız çıkan kostümlerle ve karakterlerle birer maç yapacağım. İlk önce bir hesap Barley ile başlayalım. Şimdi Barley ile kaybedersek var ya. Bakalım. Arkadaşlar bu arada dün LGS sınavı vardı. Girenler var mı aranızda? Girenlerinkisi de nasıl geçti? Bir sorayım dedim. Ben de LGS ödüllü olarak belki video onlara için video yayınlamış olmuş olurum. Arkadaşlar bu arada videoları izleyip beğenip abone olmamazlık yapmayın. Ne olur arkadaşlar, desteğinize ihtiyacım var. Ben bu kadar emek verip çekiyorum.
Edgar gel, seni patlatacağım. Gel, gel. Allah, yanlışlıkla yanlış yöne hareket ettirdim sandım. Neyse. Seri sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Abi ben oradan geçemeyeceğim mi? Neyse canımızı dolduralım, onu rahat bırakalım. Aha, Piper diyecektim. Neyse en azından kazandık mı kazandık. Biz ona bakarız. Şimdi efsanevi çıkan hesaba, yani Cordelius hangi hesaba çıktı neyse. O hesaba girip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen seçelim buradan Cordelius'u. Bir hesap değilmiş ya. Neyse. Hızlıca bulup arkadaşlar buldum. Yükseltelim böyle. Girelim bakalım. Arkadaşlar kaybedeceğimi asla düşünmüyorum. Çünkü 0 kupa bir de efsanevi karakter. Nasıl kaybedeyim? Yani mantığa bile uymuyor. Acaba benim gibi efsanevi çıkaranlar var mı? Yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyacağım. Okullarda yavaştan tatil olmaya başladı. Bir haftanız kaldı. Haftaya cuma karne alıyorsunuz. Ben de alıyorum arkadaşlar. Ben de haftaya cuma karne alacağım. Siz takdir mi teşekkür mü aldığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ben takdir alıyorum arkadaşlar. Ultim kaçtı, gel gel gel. Direkt aldım. Hadi. Çıkmadı. Şimdi ana hesabıma girip geliyorum. Arkadaşlar ana hesabıma geldim. Buraya da Hank çıkmıştı galiba. Destansı karakter Hank. Hemen onunla da bir maçımızı atalım. Sonra son hesabımıza geçelim.
Arkadaşlar okul zamanınızı nasıl geçti? İyi mi geçti? Benim valla yarı iyi yarı kötü geçti. Çünkü arada sıkıldık. Zaten siz de sıkılmışsınızdır. Yani insan sıkılıyor çok ders çalışınca ama çalış. Yani bilgi öğrenmek de bir zaman böyle güzel yani. Bazen güzel oluyor. Daha Rosa sen git bakayım. Neredesin? Gel buraya. Çünkü bilgisiz insanlarla genellikle dalga geçiyorlar. Yani bilgisiz olmak bir yandan çok kötü bir şey. Ama öğrenci işte ne oldu az önce? Anlamadım bir şey. Bilgisiz olunca da böyle dalga geçiyorlar. Cahil, hiçbir şey bilmiyorsun diye. Benim başıma gelmedi. Çünkü başarılı bir öğrenci diyorlar bana. Neyse, her başarısızlıkta bir yok neydi ya? Ha, her başarıda bir başarısızlık vardır. Yani her bir başarısızlıkta bir başarı vardır. Şimdi son hesaba gidiyoruz. Kostüm çıkan. Kostüm yok, bir tane çıktı ya. Yok, iki tane pardon. Oraya gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Kime çıktı o kostüm? Tek tek bakacağım böyle galiba. Ha, Leon'a çıkmıştı. Leon'u hatırladım. Bu değildi. Diğer hesapta gelip girdim arkadaşlar hesaba. İşte buydu. Burada hatta sıfır kupa kasmıştık. Sıfır kupalı Byron'la oynamıştık hatta. Yokmuş. Neyse devam edelim. Bakalım. Oy, ortada bir sürü yük var. Ben direkt ortaya gideyim bari. Arkadaşlar bu arada benim kulübüme katılabilirsiniz. Kulübümüzün adı Yenilmezler Kulübü. Hatta video bitmeden onu da gösteririm size. Yani katılmak isteyen varsa katılabilirsiniz. Ama şu anlık dolu. Boşalınca katılmanız daha iyi olur. Şu anlık dolu kulübüm.
Gel. Gel. Arkadaşlar ben nasıl öldüm? Arkadaşlar bunu ben görmedim, siz de görmediniz. Bunu say. Bu yok, bu yok. Neyse. Arkadaşlar ana hesabıma geçip ana hesabıma girdim arkadaşlar. Kulübümüzün adı Yenilmezler Kulübü. Katılabilirsiniz. 10.000 kupa üzeri olmanız gerekiyor. Tabi eğer yorumlarda yaparsanız sizin için kulüpten yer açarım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olup beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara da size ne çıktıklarını yazın. Bay bay.